Aklın yolu tabii ki birdir çünkü doğru tektir.
Aklın yolu bir değil.
Aklın yolu bir midir bilmem ama sonunda vardığı yer bence birdir.
Hayır değildir.
Aklın yolu birdir. Her toplumda aynıdır. Doğru her zaman birdir. O doğru yoldan gidilince toplumlar kendi doğru yolunu her zaman görürler, bilirler.
Aklın yolu bir değildir. Farklı bakış açılarına göre e, yani tek doğru olmayabilir her zaman.
Öncelikle ön yargılardan uzaklaşmaya ve e, bakış açımızı genişletmeye ihtiyacımız var bence.
Sağlıklı düşünebilmek için doğru bilgiye ihtiyaç vardır. Eğer doğru bilgiye ulaşır, araştırır isek ve kritik ve analitik düşünce yapabilirsek sağlıklı bir bilgiye ulaşabiliriz.
İyi bir bilgiye ihtiyacımız vardır. Çünkü e, bilgi edinmediğimiz, bilgimizin olmadığı bir e, düşünce e, sağlıklı olmayabilir.
Sağlıklı düşünebilmek için bir bilgi birikimine ihtiyaç var. Yani e, her noktada e, ortada o kadar çok bilgi kirliliği var ki en basitinden işte e, sosyal medyaya örnek verelim ya da haberlere örnek verelim. E, Bize verilen bilgi ne kadar sağlıklı bu biliyor muyuz? Yani haberin doğruluğunu biliyor muyuz? Gerçekliğini biliyor muyuz? O yüzden e, bir bilgi birikimine ihtiyacımız var.
Düşüncenin tabii ki sağlığı olur. Çünkü hasta bir düşünce beraberinde insanı bedenen hastalamasa da ruhen hasta eder.
Düşüncenin sağlığı tabii ki olur. Bilgi anlamında eğer e, yeterli bilgiye sahip isek sağlıklı düşünme noktasında bu bize yol kat ettirir.
Duygularımız sağlıklı düşünmeyi etkileyebilir. Heyecanlarımız, üzüntülerimiz, sevinçlerimiz sağlıklı düşünmemizin önünde bir engeldir. O yüzden sağlıklı düşünmek için aklı selim ile hareket etmekte fayda vardır.
Duygularımız sağlıklı düşünmemizi e, doğrudan direkt etkiler. İyi ve sağlıklı düşünebilmek için mutlaka duygularımızın da dingin olması gerekiyor.
E, Bazen olumlu bazen olumsuz etkiliyor. Yani e, her ruh haline göre değişkenlik gösterebiliyor diyebiliriz.
E, duygularım kimi zaman olumlu, kimi zaman da olumsuz etkiliyor. Bazen öfke gibi, e, nefret gibi duygularla tabii ki düşüncelerimi yanlış yönlendirdiğim olabiliyor.